Bunlardan yanlış eşleştirilen aşağıdakilerden hangisidir? Toprak tiplerinin oluşumunda iklim ve bitki örtüsünün çok önemli olduğunu unutmayalım. A seçeneği Akdeniz Terra Rossa diyor. Akdeniz iklim bölgesinin karakteristik toprağı kırmızı renkli Terra Rossa'dır. Bu eşleştirme doğru. B seçeneği Doğu Karadeniz laterit diyor. Doğu Karadeniz kıyıları aşırı yıkanmış asitli laterite benzeyen topraklara sahiptir. Bu eşleştirme de doğru kabul edilebilir. C seçeneği İç Anadolu kahverengi step diyor. İç Anadolu'nun karasal ikliminde bozkır bitki örtüsü altında kahverengi step toprakları yaygındır. Bu eşleştirme de doğru. E seçeneği Ege Terra Rossa diyor. Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde de Akdeniz iklimi etkili olduğu için Terra Rossa toprakları görülür. Bu da doğru bir eşleştirme. Gelelim D seçeneğine. Güneydoğu podzoller. Arkadaşlar, podzol topraklar serin ve nemli iklim bölgelerinde genellikle iğne yapraklı ormanların altında oluşan, aşırı yıkanmadan dolayı humus ve besin maddeleri bakımından fakir topraklardır. Türkiye'de daha çok Batı Karadeniz'in yüksek kesimlerinde görülürler. Güneydoğu Anadolu bölgesi ise sıcak ve yarı kurak bir iklime sahiptir. Burada podzol toprakların görülmesi beklenmez. O halde yöre ile toprak türü arasında yanlış yapılan eşleştirme D seçeneğinde verilmiştir. AGS KPSS'de çıkan bu tarz sorulara hakim olmak için Data Yayınları coğrafya kitaplarına mutlaka göz atın.